İlk önce bir süreç başladı. Baştan şunu söyleyelim. Umarım dağ fare doğurmaz. Yani Türkiye'den, çünkü Türkiye'nin Avrupa ülkelerinin Kürt sorunu karşısında sabıkaları oldukça kabarıktır. Fakat şunu da unutmayalım. Kürtler de kendi tarihinden ciddi anlamda dersler çıkarmış. Kürtler de buna karşı kendi önlemlerini alacaktır. Ee, her şeye rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen Kürtler bu sorucu, bu süreci başarıyla bitirecektir. Yani bitirmeyecek, bu sürekli devam edecek. Sadece Kürt sorunuyla ilgili değil, Orta Doğu ve ezilen tüm dünya halkları için bir başarıya götürecektir. Nasıl insanlık tarihinde Mezopotamya coğrafyası medeniyetin beşiği ise içinde bulunduğumuz süreçte tekrar aynı misyonu üstlenip e, başarıya ulaşacaktır diye düşünüyorum. Sırasıyla birçok sorun var. Yani bir e, Arap saçına dönüşmüş. E, onun için e, sırasıyla zindanda bulunan insanlar var. Cezalarını bitirmişler. Cezaları bitmesine rağmen bırakmıyorlar. Ben bugün birkaç arkadaştan daha duydum. Gençlerimiz otuz yılını bitirmiş. Hala da on yıl, on aylık cezalarını onaylamışlar. Yani <clears throat> cezaları bitmiş olmasına rağmen yarın öbür gün yarın öbür gün şey diyecek, işte biz bunları serbest bıraktık diyecekler. Bunu da bundan da kendilerine pay çıkarmaya çalışacaklar. Fakat Kürtler artık yemiyor. Kürtler artık oyunlara gelmeyecektir. Kendi politikasını, kendi e, sürece ilişkin beklentilerini dillendirecek. Bu konuda da ısrarcı olacak. Sadece milletvekilleri DEM Parti değil, Kürt halkı bu konuda çok duyarlı. Bu süreci yakından takip ediyor, takipçisi olacak ve e, vazgeçmeyecek. Ben sadece e, Kürt halkı için düşünmüyorum. Orta Doğu'da e, birçok halkın, birçok inancın, birçok e, kadın hareketinin, birçok e, inançların kendilerini ifade edebilecekleri bir e, dünyanın oluşturulmasına Hem fiziki hem e, ideolojik hem sürece ilişkin perspektifleriyle ön açıcılığı e, bunda büyük bir ivme e, yapacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında e, zaten herkes duyarlı olan insanların, özellikle Kürdistan'da herkes bu sürecin yakından takipçisi. Kürtler e, geçmişlerinden, tarihlerinden ders almıştır. kırk yıllık, elli yıllık mücadeleyi sürdüren bir hareket kendi bu yaşadıklarından dolayı dersler çıkarmıştır. Kolay kolay tuzaklara düşmeyecektir. Valla duyarlı olan, demokrat olan, özellikle sanatçı ve aydınların bu konuda öncülük etmeleri gerekiyor. Zira aydın ve sanatçıların sınıf intiharından geçmeleri gerekiyor. Bu konuda öncülük misyonlarını oynamaları gerekiyor sanatçı ve aydınların. Yani özellikle popülist, popüler kültürden kendilerini arındırmaları gerekiyor. Halkçı, e, toplumcu, gerçekçi bir e, anlayışla sürece kendilerini katmaları gerekiyor.
Vallahi bu süreç çok hassastır. Biz istiyoruz bu komisyon yani çok böyle düzenli, şey, barış için, kayyum için, cezaevi için, kimlikleri bizim kimlik için, her şey için düzenli bir komisyon kurmalı. Ama sanki sallanıyor, ben öyle anlıyorum. Ama biz istiyoruz ki yani onun dün Bahçeli bir konuşma yaptı. İnşallah böyle gerçek olacak. Kardeşlik dedi. Hepimiz kardeşiz. Kardeşlik bir komisyon kurulacak. İnşallah kardeşlik bir komisyon kurulacak. İnşallah. Biz de bundan bekliyoruz. Kürt halkı kendinin kimliğini istiyor. Kendi, kendi yani özgürlük istiyor. Kendin okulu, kendi dilini istiyor. Kendin sana söyleyeyim. Yani Kürt halkı biliyor, onlar biliyorlar Kürt halkı ne istiyorlar. Bizim de amacımız odur. Bizim bu amacı, Kürt halkının amacını hepsini yere getirmesi lazım. Biz bunu istiyoruz, bunu da bekliyoruz. İnşallah böyle olacak ama tek bir kelimem var. Ben bunu söylüyorum. Ama bu televizyonda, kanallarda terörist Türkiye bu kelimeyi kullanmasın. Biz bu kelimeyi kabul etmiyoruz.
Demokratik siyasi bir parti Türkiye olacak. Bizim bu bizim bu kelime terörsüz Türkiye, biz bunu hayata kabul etmiyoruz. Biz düzenli bir Türkiye, düzenli kardeşlik, bizim de yani Kürtler ne istiyor onu yerine getirmesi lazım. Biz bunu istiyoruz. Abdullah Öcalan ilkin zaten o özgür olmasa Kürt halkı özgür olamaz. Mümkün değil. O özgür olacak, bütün tutsaklar hepsi özgür olacak. Hele bir Türkiye özgür olacak. Türkiye hepsi özgür olacak. Şimdi Abdullah Öcalan Türkiye'nin Kürt halkının lideri değil. Bütün dünyanın lideridir. Bak bütün dünya toplamış, biz onun görüşüne gidiyoruz. Demek ki o kadar adam çok şeydir ki. O yüzden ki onlar da görüşmek istiyorlar. Yani biz onun bir an önce bırakmasını istiyoruz.
Bak şu ana kadar ne yaptı? Abdullah Öcalan ne yaptı? Söylediği sözün arkasında durdu. Şu anda şeyi bıraktı. Bu çok iyi. Yani hem biz Türk milleti, Kürtler için çok iyi bir süreçtir. Bunu kimse baltalamasın. Ben bunu özellikle açık yüreklilikle söylüyorum. Abdullah Öcalan'ı bir defa bir açık bir yerde bırakmaları lazım. Daha iyi, bu süreç daha iyi ilerlenir. İnşallah kimse buna da, ben burada Bahçeli'ye de teşekkür ediyorum. Devlet Bahçeli. Mesela biz burada Kürt e, halkı genelde ona çok şey yapıyorduk. Ama iyi bir adım attı. Şu anda bu süreci de iyi götürüyor. İnşallah iyi bir barış olur. Bak şimdi ne hepimiz ne huzurluyuz ne şeydeyiz ki. Bunu hiç kimse kıvırtmasın. Bu bir gerçek. Emin ol ki şimdi o diyebilirim ki bir ev hapisinde de olsa, ev hapisinde de olsa bu daha iyi bir şekilde ilerlenir. Yani biraz da bu görüşmeleri de ben bunu da e, hükümet tarafından şey yapıyorum. E, bir öyle bir beklentim de var. Bunları da böyle sık sık yapsınlar. Böyle mesela üç ay, dört ay öyle şeylerle olmaz yani, biliyor musun? Zaten bu süreçte bir an önce de bitirmesi lazım. Meclis bir defa bir defa meclis şunu bir, bir bilsin yani. Yani ne Kürtsüz meclis şey olur ne de e, Türksüz şey oluyor. Bunlar birleştirici olması lazım. Bunları, bu süreçleri aslında çoğaltmamız lazım. Diğer partileri de bir araya getirmesi lazım. Yani sadece bugün e, AK Parti veya C H P veya diğerleri değil. Tüm partilerin hepsinin görüşü. Burada da tabii ki DEM Parti'nin de burada birlik beraberlik içinde bu süreci iyi götürmesi lazım. Çünkü artık da kaçılacak bir yer yok. Bak silah bırakılıyor. Çok iyi. Bak olay olmuyor. Ne asker ne dışarıdaki gerilla. Kimse de böyle bir acı haber almadığımız için çok mutluyuz. Ben bunu söyleyeyim. Bunu bir defa Abdullah Öcalan'ı muhatap almaları lazım. Ben bunu, bunu lamicumi yok. Burada bak bugün bir hapistedir. Hiçbir şey yaptığı bir şey yok. Bir söylemiyle her şey normalleşti değil mi? Bundan sonra o adımları daha biraz daha fazlalaştırsın. Biraz daha imkanları genişletsin. Tamam mı? Barış olmasa olmaz. Ondan bu silahı bıraktıktan sonra bu süreci de, şey hükümet tarafından biraz daha hızlandırması lazım. Ben şunu söylüyorum. Tabii ki bunlar mesela bu ana dili bir defa biraz daha genişletmesi lazım. Tamam mı? Zaten bu kültür, sosyal, diğer faaliyetler onlar kendiliğinden gelir. Ben onu söyleyeyim. Tek şeyim şudur. Hükümet tarafı özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu sesleniyorum. Bunu bir an önce hızlandırsın. Bak Sırrı Süreyya Önder abimi Allah rahmet etsin. Ben daha da o kadar yani yüreğim yanıyor ki. Onun attığı bu adımı inşallah sonlandırırlar. Hepimiz de birlik beraberlik içinde çok seviniriz.
Şimdi süreç e, tabii gerek DEM olsun, gerek M H P olsun, gerek A K P olsun, gerek devletin üst aklı olsun. Yani bunların koordinasyonu içerisinde e, bir yerlere evrilmeye çalışılıyor. Yani bu sürecin tabii bizim medya kanalıyla topluma servis edilen bilgiler ışığında yaptığımız değerlendirmelerde inşallah yani olumlu bir sürece evrilir diye e, bir algı var. Bir algı var. Fakat e, yani bunun insanda ikna edebilmesi için, yani bu süreçte insanı ikna olabilmesi için somut bir takım şeylerin, göze görülebilir bir takım şeylerin e, vücut bulması lazım.
Yani biz şimdiye kadar tabii böyle hani kuramsal olarak, teorik olarak ya da işte böyle siyasi söylemlerle e, vaat edilen e, şeylerin çoğunun karşılığını görmedik. Halkın yani şimdiye kadar mesela e, toplum bir sürü travma yaşadı, bir sürü olumsuzluklar yaşadı. Yani yaşanan şeyleri tabii artık e, anlatmak şeydir. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu anlatmak gibi bir şey ya da iki kere ikinin dört olduğunu anlatmak gibi bir şey. E, artık halk e, yani P K K'nın e, silahı bırakmasıyla birlikte sürecin barışa evrilmesi ve bu sürecin sonunda Kürt halkının yani asgari insani talepler olan, atıyorum yani bir dil sorunudur, bir e, kimlik sorunudur, bir kültür sorunudur. Yani bunlar insan doğuştan anasının ak sütü gibi kendisine helal olan değerlerdir. Yani bu değerleri asgari şekilde karşılanmasını istiyoruz. Beklenti o düzeyde, bu da çok masum bir taleptir. Yani umarız bu süreçte bu masum talebe cevap verir. Taleplerle birlikte bir bütün olarak bunu ele alınıp değerlendirmesi lazım. Tabii o da önemli bir şeydir. Yani bu bir kilittir, açılabilir. Arkasının gelmesi lazım. Biz yani bu sürecin artık e, ne doğuracağını bilemiyoruz. İşin doğrusu bir takım görüşmeler var ama ne doğurur onu bilemiyoruz. Zaman gösterecek bunu ve biz süreci bekleyeceğiz. İnşallah hayırlara vesile olur. Yani bunu biz tabii görüşmenin e, tarafları olarak e, gerek DEM'in, gerek AK Parti'nin, gerekse M H P'nin e, bir araya geldikleri zaman ortaklaşmış olduğu konularda, taleplerde samimi olmalarını, kararlı olmalarını istiyoruz. Çünkü artık yani bundan sonra ne toplumun ne de devletin e, vaat edilen şeyler üzerinde oynama gibi bir lüksü bence kalmamıştır. Kalmamıştır çünkü toplum farklı bir yere evrildi. Bundan sonra artık halkın e, bu, ikinci bir travmayı kaldıracak durumu yok. E, barış, özgürlük, kardeşlik, e, yani insan haklarına e, dayalı bir demokratik anayasa beklentilerimizdir yani.
Kürtlerin beklentileri bellidir. Ortadadır. Yani tekrardan o teferruatlara girmemize gerek yok. İçeridekilerdir. Ee, en azından bu süreçte bir takım jestler yapılmalıydı mesela. Örneğin Demirtaş gibi benzeri. Hiçbir şey yapılmadı. Bu komisyonun verilen rol, e, ne yapacağı bu konuda ben, ben bilgim yok, bilmiyorum. Biliyor musun? Eğer anayasal bir takım kanunlara uğraşırsa Kürtler açısından iyi olur. İyi olur. E bu konuda e, Sayın Öcalan'ın söylediklerine tamamen katılıyoruz. Her şey orada. E, insanlar ortam oluşursa e, bu tür demokratik alanlar da kendinden gelir. Umarım herkes Öcalan'ı dinler. Umarım. Kuşkusuz yani tüm bunlar birbirine bağlantılı şeylerdir. Yani diplomaside bir takım şeyler söyleniyor, asıl şeyler söylenmiyor. Bütün mücadele herhalde bir takım şeyler içindir. Öcalan'ın da özgürlüğü bunun içindedir. Biliyor musun? E sadece karşı taraftaki o psikolojik süreçtir. E, halkın ikna edilme sürecidir. Biliyor musun? E, elbette yani Öcalan çıkmadan ne olabilir ki? Kürtlerin yürüttüğü siyaseti bizden çok daha iyi biliyor. Çok daha iyi biliyor. Gidişatı da çok iyi biliyor. Onun verdiği her karar doğrudur. O ferasetine, öngörüsüne güveniyoruz. Biliyor musun? Yani burada ahlaki olarak da kanın akmaması için, ölümlerin olmaması için. Yani bir insan ben buna karşıyım diyebilir mi? Ahlaki olarak.
Ben barışa kesinlikle taraftarım, barışı istiyorum. Fakat Erdoğan'ın kurtuluşuna hayır diyorum. Şimdi komisyondan söz ettiğiniz elli bir kişilik bir komisyon konuşuluyor. Bunun yirmi biri A K P'li olacak. dört tanesi M H P'li etti yirmi beş. Bir tane de o sakallıların yirmi altı. Çoğunluğu elde sağladı. Orada diğerleri ne yapacak orada? Her partiden eşit şekilde ikişer kişiden, ikişer kişilik. Mecliste grubu olsun olmasın. Her partiden ikişer kişilik Üye alınsın ve komisyon öyle oluşsun. Ben bunu derim. Şu anda programladıkları komisyon tamamen sahtekarlık ve üçkağıtçılık, yalan dolan üzerinedir. Bakın ben size söylüyorum. yirmi bir A K P, dört M H P etti yirmi beş. Bir tane de o hurda par, o nedir onun adı? Hurda, hurda par. O etti yirmi altı, çoğunluğu elde aldılar. Komisyonda ne işleri var diğerlerinin? Ya kırk yıldır, elli yıldır biz ne istedikse onu istiyoruz. Onu istiyoruz. Biz isteklerimizden geri dönmemişiz. Biz her şeyden önce eşit insan kardeşi hakları istiyoruz. Biz ülkenin bölünmesini istememişiz, istemeyiz. Ülke zaten bizim. yedi bin yıldır biz bu topraklardayız. Onlar bin üç yüz yıl önce, bin üç yüz yıl önce bir, bir topal eşeğin, eşekle birlikte bir uyuz köpeğin peşine düşüp gelmişler buraya. Biz yedi bin yıldır buradayız. Zaten topraklar, bu vatan zaten bizimdir. Biz neyi bölelim? Niye bölüyoruz ki? Hepsi zaten bizim. yirmi beş milyon Kürt var bu Anadolu'da veya Batı'da veya Kürt illerinde. Niye bölelim ki? Onlar bölünsün. İşine gelmeyen kendisi çeksin gitsin. Toprak zaten bizim. Niye bölüyoruz? Artı biz ana dilimizden eğitim dediğimiz zaman bakın dünyanın birçok ülkelerinde, yirmi iki ülkesinde otonom görüşmeler vardır. E, eyalet sistemleri vardır. Eyaletler kendi işte iç işlerinde bağımsızdırlar. Merkezi hükümete göre bağımlıdırlar. Neden bir eyalet sistemi olmuyor? Kürdistan olsun, efendim diğer tarafı ne olsun, Lazistan olsun veyahut da bilmem ne olsun. Bu, bu ya Amerika'dan daha iyi değiliz ki. Ülkenin en medeni, en modern yirmi iki ülkesinde otonom federal sistemler vardır. Bunlar kimseyi rahatsız etmiyor ki. İç işlerinde bağımsız, dış işlerinde merkezi hükümete bağlı.
Ya sürece eşit, adil, hukuki bir çalışmayla insanların insanca yaşaması için gerekli adımların atılmasını yani temenni ediyoruz. Bu husustaki komisyonda tarafsız, tarafsız bir şekilde hareket etmesini istiyoruz yani. Yani eğer ülkenin bütünlüğü hususunda e, bir çalışma yürütülüyorsa bütün fraksiyonlardan Birer temsilcinin olması, bu temsilciler doğrultusunda bir e, birliktelik sağlanması daha iyi olacaktır diye düşünüyorum yani. İşte zaten sıkıntı orada yani yaramız orada yani yıllardır e, Kürtler e, insanca yaşamdan uzak bir şekilde yaşamaktadırlar. E, Türkiye'nin batısındaki insanlar ne yaşıyorsa doğusundaki Kürtler de aynı şekilde yaşamalıdır. Yani dediğimiz gibi çalışmalar bu yönde olmalıdır yani. Elbette ki fiziki özgürlüğü olmalı ki çalışmalar daha bir e, bağımsız şekilde seyredebilsin. E, yani kapalı kapılar ardında hareket etmektense açık bir şekilde masanın bütün tarafları bir araya gelip e, ortak bir uzlaşı içerisinde bulunmalıdır diye düşünüyorum. Öcalan'ın etkisi inkar edilemez bir e, e, etkisi vardır. E, dediğimiz gibi yani yıllardır içeride yattığı halde e, yani yani bir beyanıyla e, e, uzlaşma yani yarı yarıya sağlanmış oldu. Yani uzlaşmanın sağlanabilmesi için e, büyük bir etkisi, büyük bir rolü vardır diye düşünüyorum. Çağdaş, uygar bir şekilde tüm toplumun yani tüm kesimlerin yaşaması için tarafların elinden geleni yapmasını temenni ediyoruz.
Yani ilk başta anayasal bir düzenleme e, ve ana dilde eğitim tabii bu olmazsa olmazlardan olması gerekiyor. Yani bir de bir halkın kültürünü, dilini, ondan sonra örf adetini yasaklarsan zaten sonuç olarak e, hiç hoş olmayan olaylar ortaya çıkar. Belki kırk yıldır içinde bulunduğumuz ortam belli zaten. Yani herkesin özlem duyduğu bir barış süreci var. Bunun temennisiyle yaşıyoruz ama inşallah sonuçlanır. Yani benim çağrım herhangi bir siyasi menfaat gözetmeksizin tamamıyla herkes e, şimdiki e, iktidar olsun, iktidar ortakları olsun, elini taşın altına bırakarak herhangi bir oy kaybı e, şey falan düşünmeden bu süreci sonuca kadar götürmek.
Öncelikle Kürt kimliği abi Türk kimliğinin arkasında kalmaması lazım. Türk kimliğinin altında bir kimlik olarak olmaması lazım. Ben Kürdüm dediğin zaman adamın bana sen Türk Cumhuriyeti'ne bağlı bir Kürtsün dememesi lazım. Bu şekilde olması lazım abi. Hani Kürtlerin arka planda kalmaması lazım abi bu süreçte. Siyasi tutsaklar bu barışın hani barışın yürütebilmesi için öncelikle siyasi tutsakların serbest bırakılması lazım. O tür dosyaların kapatılması lazım ki barış daha samimi bir şekilde olsun abi. Zaten teklif olarak ilk başından meclisi teklif ettiler. Mecliste hatta devlet devlet bile teklif ettiler. Mecliste ona hak hak olarak Devlet Bahçeli teklif etti abi. E bu yüzden tabii ki de onda fiziksel olarak özgürlüğünün sağlanması lazım ki daha samimi bir barış hani halkın önünde olsun diye. Kürtse Kürt olacak abi. Hiç kimsenin alt kimliği olmayacak abi. Öyle söyleyeyim abime. Halktan isteğim hani ucuza satılmasınlar abi. Kürt'le Kürtlüğünü bilsin abi. Hiçbir zaman hiç kimsenin altında kalmasınlar. Hiçbir devletin altında, hiçbir gücün altında kalmasınlar abi. Hani emne ben yek, em herin bu yek u yek.
Vallahi umudumuz şimdi tabii ki kan dökülmemesidir. İnşallah bu süreç iyiye gider. Ha tabii ki birileri bozmazsa. Birileri bozmanın peşindedir. De inşallah kimse bozmaz. Bu süreç de iyiye gider. Umudumuz budur. Kürt sorunu şimdi büyük bir sorundur Türkiye'de. Bu sorunun çözülmesi lazım. Bazı adımlar atılması lazım. Atılmasa bu süreç boştur. Benim bildiğim budur. Adım atılması lazım. Yani adım baştaki bu içeride olan e, tutsakları bırakması lazım. Başta Selahattin Demirtaş. Ondan sonra onun arkadaşları, onun gibi bir sürü insan var içeride. O tür insanların bırakılması lazım. Bırakılmadıktan sonra süreç boştur bence. Ana, ana dil de şarttır. Zaten ana dil en büyük ana e, sorun ana dildir. Yani sonuçta bizim dilimiz Kürttür. Ben Kürdüm. Aslımı da inkar etmiyorum.
Yani bu komisyonda e, Türkiye'nin demokratikleşmesi için bir karar arıyorsa, insanların mutluluğu, refahı için güzel bir şey olur. Barış, kardeşlik, bu ülkeyi beraber kurduk, beraber de yaşamak, beraber nimetleri yemek, faydalanmak hepimizin görevi. Geniş kesim olması lazım, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, yani çoğulculuğun kabul edebileceği, herkesin herkesi kucaklayabileceği bir ortam olması lazım. Yani önce yasakların kalkması lazım. Yani şimdi tepeden her şeyi istemek de doğru değildir. Önce bir, bir ülke demokratikleşsin, bir herkesi kucaklayacak bir anayasa olsun. En güzeli bu. Kavga, gürültü, ölüm olmasın, gözyaşı olmasın, analar ağlamasın. Kardeş barış içinde bir Türkiye istiyorum.
Kürt halkının talebi ana dilde eğitim vesaire. Bir de içerideki siyasi tutukların bırakılması. Bütün talep bu şu anda. Onun dışında başka bir şey istemiyorlar.
Ama buna artık devlet hangi düzeyde, hangi aşamada nasıl cevap vereceğini bilmiyoruz. Biz de onu bekliyoruz. Bakalım. Kanın durmasını, savaşın durması, içerideki tutukların bırakılması, ana dilde eğitimin serbest olması, anayasada Kürt halkının, tale, Kürtlerin talebi yani istediğleri tüzüğe geçmesi yani. İşte olursa iyi olur. Yani orada Kürtlerin e, istemleri tüzüğe geçerse o zaman resmi olur.
Ana dilde hakkımızı istiyoruz yani. Yani ilk önce bu, bu savaşı durdurmak istiyoruz yani. Ama e, Cumhur İttifakı bunu yapmıyor yani. Gayesi o değildir yani. Kürtler bak ölüyor, hapse gidiyor, zindana gidiyor. Kürtler ne yapacak? Barış istiyor, Kürtler bir şey yapamaz ki. Yetkililere diyorum bu, bu işi çözün, bitirin bu işi, sonlandırsın. Kimse ölmesin. Ee, Türkiye iyi olsun, ekonomi durumu iyi olsun. Bu para şeylere harcanmasın, birbirini öldürmek için harcanmasın.